Altını konuşuyor, üstünü konuşuyor. İşte şöyle oldu, şu bu, ya sen bu adamların, bu kuşlar olduğu zaman sen hayatta yoktun be. Masadan dolma, kulaktan dolma laflarla kalmış kuşçuluk yapıyor, kuşlar hakkında ahkam kesiyor, şey diyor. Onlara da saygı gösteriyorum, cahilliklerine veriyorum. Olsun. Ha, bir de bende şu var yani, mümkün olduğu kadar kuşu çift veririm, erkekli dişili. Bunu herkes yapmıyor yani. Bakıyorum, duayenler var mesela. Saygı gösterdiğim insanlar da var ama kurnazlar da var yani. Duayen de olsa kurnazdır yani. Erkeğini veriyor, dişisini vermiyor. E dişi de gidiyor, Sülükçü'den Ahmet'ten alıyor. Getiriyor, <laughs> yavru alıyor, o, oynamıyor. Veyahut da bir dişi veriyor, erkeğini gidiyor bilmem Ustura Mehmet'ten alıyor. O da oynamıyor. Oynamaz. Niye çift verginen madem adamı kuş sahibi edeceksin, dostsun, büyüksün, saygıdeğer insansan, ver, verginen, çift verginen kardeşim. O da görsün bir çift yavrusunu alsın, koysun kenara. Ha desin ki işte falan beyin, falan kuşçu eminin, şu falan adamın kuşlarından aldım, Allah razı olsun desin yani. Ha, bu yanlış. Yapmamak lazım. Yapmamak lazım. Yeni başlayanlara iyi kuş verip tiksindirmemek lazım. Ha, bir de bir laf var şimdi. En büyük laf kuş havada, balık tavada. Kardeşim ben seyrediyorum. Sizin tavanızı da görüyorum, havanızı da görüyorum. Ne havada kuş görüyorum doğru dürüst, ne de tavada balık görüyorum. E ne yapayım ben şimdi? Konuşmayayım mı yani? Konuşmayayım yani şimdi. Havada kuş yok, tavada balık yok. Bu yazdıklarımı beğenmeyenler olabilir tabii ki. Bir şey diyecek lafım yok. Yani kaliteli kuşçulara, dürüst kuşçulara saygım sonsuz. Yaşım icabı yine hürmet ediyorum bak. Ama yanlış yapanlar da yanlış yapmasınlar yani. Bunun bedelini bizim gençlerimiz ödüyor yani. Genç delikanlılar ödüyor. Zamanları geçiyor, zamanları kayboluyor, seneler geçiyor. Kuş sahibi olamıyorlar, paralarına yazık oluyor. Evet. Ya bunları beğenmeyenler varsa benim bu kuş, kuşları değil de yani konuşmalarımı, kuşları beğenen beğenmeyen alır uçurur. Ona göre notunu verir yani kuşlar kendini ispatlamış kuşlardır. Bir şey